Merhaba arkadaşlar, balkonuma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşım bana böyle bir demet atlas göndermişti. Şimdi dikimlerini gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü o zaman böyle suları yoktu, büzüş büzüştü yapraklar. Ben onu suya koydum arkadaşlar. Yaprakları böyle suyu dolsun, dirileşsin diye. Şimdi güzelleşti. Toprağımı da hazırladım. Biraz bahçe toprağı, biraz torf, biraz da bronza taşı attım içerisine, çok az. Çünkü atlaslar toprak seçmiyor arkadaşlar. Her türlü toprakta oluyor. Özellikle bahçe toprağına gayet güzel seviyorlar. Şimdi şöyle aslında hepsini aynı saksıya dikmek istiyorum. Birazcık saksımı büyük tuttum. Dolu dolu bir saksı olsun. Şöyle açtığında biliyorsunuz ki bunların çiçekleri çok görkemli, güzel, çok çok güzel çiçekleri var. Ve renk renk, bunların içinde de birkaç tane renk birden var sanırım. Yaprak yapılarından da belli oluyor. İnşallah böyle değişik değişik açar da güzel güzel biz de seyrederiz çiçeklerini. Mükemmel çiçekleri var çünkü. Şöyle dolu dolu bir saksı yapmak istiyorum. Arkadaşlar nerede konumlandıracağız atlasımızı? Yazın direkt güneş görmeyecek şekilde bol ışık alan bir yerde konumlandıracağız. Çünkü direkt güneş görürse atlasımız yanıyor. Kışın da soğuğu yemesi lazım çiçek açabilmesi için. Ama zirai donlardan da korumamız lazım. Çünkü sukulent türlerinden olduğu için yaprakları böyle sulu, etli gördüğünüz gibi. O yüzden zirai donlarda çiçeğimiz donuyor. Suyunu da kurudukça su vermemiz lazım. Suyu da pek sevmiyor. O yüzden toprağı iyice kuruduktan sonra suyunu vereceğiz arkadaşlar. Çünkü suyu çok seven bir çiçek değil atlaslar. Şöyle ben birkaç tane de diğer saksımı da dikmek istiyorum aslında. Onun çünkü biraz şey yaptı, çirkin olmuştu. Yazın ben tatildeyken işte güneşte kalmış. Gündüz su veren arkadaşımız gündüz de su verdiği için birazcık atlasım kötü olmuştu. Onun boş yerlerini de birkaç tane dikebilirim. İşte başında olmayınca çiçeklerin güneşte kalmış. Ne yapacaksın? Sağ olsun o kadar baktılar ya, Allah razı olsun. Şimdi yeni yeni toparlanmaya başladı zaten onda. Şöyle köklerine biraz daha toprak doldurayım, güçlü olsun.
Gayet güzel oldu saksım. İnşallah bu sene açar. Çünkü atlaslar ilk dikildiği sene açmayabiliyor. Şöyle güzelce oturtayım. Boşluklarını alayım. Şöyle sarksın istiyorum. Arkadaşlarınızda varsa arkadaşlar şöyle 10'ar santim uzunluğunda kesip dikebilirsiniz atlasları. Kuru toprağa dikin. Kök atıncaya kadar sulamayın. Ben şimdi bunları can suyu vereceğim. Çünkü kökler şu an ıslak. O yüzden suya alışkın olduğu için kuru toprakta birazcık şey olmasın, şaşırmasın, şok olmasın. Aynı ıslatayım, kendini suyun içinde zannetsin. Sonra kurudukça vereceğim suyunu. Gayet güzel oldu. Şöyle suyunu da vereyim. Kökler kendini suyun içinde zannetsin. Orada alışırken kuruyacak toprağımız. Sonra kurudukça suyunu vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunları artık bu aydan sonra korumaya alırım. Çünkü raydonlar da dayanmaz. Bir gecede de gidebilir çiçeği. O yüzden soğuk bir odada koruyacağım çiçeğimi. İlkbaharda da güzel güzel çiçeklerini inşallah görürüz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle sıralı sıralı o kadar güzel açıyorlar ki. Çok görkemli çiçekleri var. Bayılıyorum bunun çiçeklerine. Paskalya'yı da çok seviyorum. İnşallah Paskalya denk gelirse burada bulamıyorum. Bunları da arkadaşlar ben diğer saksımı hemen dikivereyim. Elimdeymişken. Sonra bıraktığım zaman kalıp gidiyor. Hemen onu da dikelim. Gördüğünüz gibi bu bayağı kötü olmuştu. Bakın toprağım kuru. Şimdi onu da dikince onu da sulayacağım. İkisi bir gayet güzel olacaklar. Şöyle hemen boş yerlere dikeyim. Gayet güzel oldu. İki saksı dolu dolu atlasım oldu. Şimdi bu saatten sonra arkadaşlar bunu kesinlikle korumaya alacağız. Arkadaşlar ilk defa kanalıma bu videomda denk geldiyseniz abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Şöyle. Bunu da bilemedim ben şimdi ya. Atlas mı yoksa leş kaktüsü mü? Çünkü atlaslar da farklı farklı olabilir. Birçok türü var çünkü. Olsun, ben bunu da dikeyim. Buraya açtığımda anlarız neyin ne olduğunu. Şu an bilemeyeceğim.
Hiçbir şey olmaz. Gayet güzel olur. Evet. Hepsini de diktik. Bunu da can suyunu vereyim. Bir dahaki sularını artık toprağı tamamen kuruduktan sonra, hem kış geldi artık, fazla su da istemeyecek. Bu şekilde arkadaşlar çok çok güzel oldular. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. Şöyle güzelliklerim çok çok güzel oldular. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.